Hmm. Hmm.
Ah.
Oh.
Gel.
Hmm. Ha.
Top kaldı.
Merak etme Rosie. Süper Kayı bu işi hallediyor. Aa, İnşallah. Oh, Gilbert, topu lütfen atabilir misin?
Wow, Gilbert topu kurtar.
Süper Gilbert işte. Al bakalım.
Vay! Sizler herhangi bir süper kahraman değilsiniz. Siz iyilik süper kahramanlarısınız.
İyilik süper kahramanları mı?
Bakın, bütün kahramanlar bizi kötülerden kurtarır. Ama iyilik süper kahramanları insanlara yardım etmeyi de severler. İyilikler yaparak onları mutlu ederler.
Hmm, sevdim ben bunu. Ne diyorsun Gilbert? <laughs>
Ha?
İyilik süper kahramanlığına hazır mıyız? O zaman hadi. Hmm, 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 hmm.
Oh. <laughs> Gıdıklıyor.
Oh. Ha.
Ha.
Oo.
Gilbert, kalk.
Ha. Ha. Ha? Oh. <laughs> Ve bugünü de süper iyilikler yaparak beraber tamamladık, değil mi? Köpek balığı.
Yardım edin!
Dur, güvenli değil. Biz ustalara bırak bu işi. Hadi Süper Gilbert, kaybedecek vaktimiz yok.
Yardım!
Yardım! Ha! Oh, merak etme. Sizi plaja güvenli şekilde getireceğiz.
Çabuk! Ah, köpek balıkları yaklaşıyorlar.
Aa, hadi Süper Gilbert. Ne oldu? Onu oradan kurtarman lazım. Hmm.
Caillou, bazen süper kahramanlar bile korkarlar. Ve Süper Gilbert suyu hiç sevmez biliyorsun. Unuttun mu?
Oh, pardon Gilbert.
<laughs> Önemi yok. Ama belki Süper Gilbert başka şekilde yardım edebilir.
Hmm. Aha. Uh. Bizi kurtardın, sağ ol. Az daha onlara akşam yemeği oluyorduk.
Evet. Ve bizi kurtarmanız da iyi oldu.
Oh. Uh. Çok iyiydin Gilbert. Korkmuş olsan da harika iş çıkardın. Siz çok cesurdunuz.
Ve iyi.
<laughs>
İkiniz de bugün çok fazla iyilik yaptınız. Ve düşündüm ki iyilik süper kahramanının pelerini de olması lazım. Ve... Tada!
Vay, sağ ol anne. <laughs> Oh.
Bunu yapmayı bana annem öğretti.
Hey.
Oh, güzel bir uçak Leo. Bu sabah ilk sunumu sen yapmak ister misin?
Ee, ben çıkabilirim.
Harika. Hafta sonunu anlatırken ben nasıl hissediyorum tablosunu kullanmayı unutma, tamam mı?
Hı hı.
Bu hafta sonu benim büyük annemin doğum günüydü ve ben... Aa, birçok farklı hisler işte Bayan Martin.
Bir dinleyelim mi o hisleri?
Önce kafam karışıktı. Çünkü pasta seçmem lazımdı ve çok fazla seçenek vardı. Aa!
Caillou, büyükanne hangisini sever sence?
Aa! Aa! Hmm. Aa! Ah! Bu bence. Kırmızı onun en sevdiği renk çünkü.
Hı hı.
Bu seni nasıl hissettirdi Caillou?
Hmm. Hmm. Ha, gururlu. Yetkili olan bendim.
<laughs> Evet, ben patronluğu severim. <laughs>
<laughs> Pekala. Sağ ol Jason. E peki sonra Caillou?
<clears throat> Aa, bu sefer sıra hediyeye geldi. Ben birazcık kaygılıydım. Çünkü büyükanne ne sever diye düşünmeliydim. Bir dükkana gittik. Ama sadece büyükler için de her şey. Hiç oyuncak yoktu. Aa, bunlara ne dersin baba?
Onlar <laughs> iyiler Caillou. Ama sence büyükannen sever mi çorapları?
Ew, böcekler korkunç. Aa, aa. Bana hissettirdiği üzgün. Ama başka şeyler aramaya başladım. Hmm. Aa! Bak, büyük annemin bahçesindeki çiçeklere benziyor.
Harika. Bence çok sevecek.
Hayır, o büyük anne içindi.
Dur bakalım Caillou. Bu hanım aldı ilk.
Ama güller büyük annemin en sevdiği çiçekler. Ha? Ha? Yaşadığım hayal kırıklığıydı o süveteri alamayınca. Ama sonra bizim almamıza izin verince çok sevindim.
İyi bir insana denk gelmişsiniz.
Evet öyle. Ama sonra gerçekten iyi hissetmedim. Çünkü annem büyük annemin doğum günüm için ördüğü kaşındıran kazağı giydirdi. Kaşındıran kazak böcekten beter. Evet, hissettiğim şey somurtkan. Ama büyük annem giydiğime çok sevindi. Oh Caillou, sana ördüğüm kazağı giymişsin. Aa, aa, aa.
Ve bu seni nasıl hissettirmiş olmalı?
Endişeli. Hmm. Affedersin büyük anne. Senin pastanı berbat ettim ve doğum günü partini. Hiçbir şeyi berbat etmedin Caillou. Aksine bana en güzel hediyeyi sen verdin zaten. Ama ne alıyor Caillou? Aa, bu süveteri sevmiyorum. Sadece sen verdin diye giyiyorum ama çok kaşınıyor. Affedersin. Oo Caillou, bana bunu iyi ki söyledin şimdi sen.
Ha?
Öyle mi? Evet öyle. Hiç sevmemene rağmen senin onu giymiş olman çok düşünceli. Çünkü beni mutlu etmek istiyordun. Ama rahat edeceğim bir şey giymenin hiçbir mahsuru yok.
Hmm.
Ve pastaya gelince, seninle vakit geçirmek bana verilecek en güzel hediye. Şimdi beraber bir pasta yapmaya ne dersin? Büyük annemin doğum gününde birçok şey hissettim ama başkalarının iyi olmasının beni mutlu ettiğini anladım. Ve hissettiklerim konusunda kafam karıştığı zaman iyilik yapmayı seçebildim. Ve bu her şeye çok iyi geldi. Ha. Ha. Hmm. Hmm. Uf. Daha hızlı. Ha. Ha.
Ah. Ah. Ha?
Ha?
Hayır.
Hayır. Ne oldu?
Aa, niye bu kadar sıcak?
Affedersiniz. Fanı açmaya çalıştım fakat yanlışlıkla her şeyi kapatmışım.
Ama çok yaklaşmıştık.
Ben çok yaklaştım demek istedin.
Yo.
Aa,
Sakin çocuklar. Ben bir yukarıda sigortalara bakayım. Hemencecik soğur ortalık yine.
Aa.
ama acayip sıcak.
Evet, resmen eriyorum.
Sanki böyle şey gibi.
Lava!
Aa.
Oh.
Rosie, kendi adanda kal, tamam?
Tamam.
Merdivenler. Orada güvende oluruz.
Ve herkes kendi başına.
Ha. Hmm.
Aa, aa.
Ha.
Hmm. Hadi bakalım ilk deneme.
Oo!
Oo! Oh hayır, lava yükselmeye başladı.
Merdivenlere buradan yetişemeyiz.
Yeteri kadar yastığımız yok.
Ha?
Ha.
Heh, sadece benlik yer var.
Ha.
Eh, üzgünüm Caillou.
Ha? Hmm. Aha. Hmm. Ha. Aha. Ha? Ha.
Hmm. Hmm. Belki bu sefer olur. Hmm. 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 Hmm.
Uh, uh, uh.
Oh hayır, Gilbert.
Oraya gitmemesi lazım.
Oh. İplikle oynuyor. Gilbert'ı güvenli yere almalıyız.
Nasıl?
Birlikte çalışmalıyız. Aha.
Hey, Gilbert.
Hmm.
Gilbert, oyuncak.
Ha. Ha. Ha? He.
Bayağı hızlı düşündün Caillou.
İyi gıcırdattın Leo. Oo.
Oh. Lavayı durdurmamız lazım.
Baba, Gilbert'ı kurtardık.
Bu harika Caillou. Ben de bunu tamir etmek üzereyim. Ha. Oh.
Oo.
Bu sefer oldu. Gilbert bize uğur getirdi.
Bu ne demek biliyorsun? <laughs> Fuar için hazırız biz anne. Uçan sandalyelere bineceğim. Ama başını çok döndürüyor.
Fuar.
Oo.
Ah, oh bugün gidebileceğimizi zannetmiyorum. Anneniz biraz hasta gibi.
Ama, ama...
Yok. Fuar?
Üzgünüm çocuklar.
Peki sen bizi götüremez misin baba?
Maalesef çalışmam lazım.
Ha. Oh.
Üzgün yok Caillou. Rosie iyi yapar. Ha?
<laughs> Rosie, bana iyi bir fikir verdin. Annemizin iyi hissetmesini sağlayabilirsek belki gidebiliriz.
Oh, ne oluyor?
Doktor Caillou ve hemşire Rosie seni iyileştirmeye geldiler anne.
İyi.
Peki, ne mutlu.
Hastamız şimdi hazır. Tamam.
Ha?
E, evet, bu biraz sıcak. Hmm. Ah, bu...
Portakal suyu.
C vitamini.
Doktor Caillou'yu dinliyoruz.
Hmm, bayağı değişik. Hapçı!
Hmm.
Yara bandı lazım hemşire Rosie.
Hmm.
Ha?
Teddy?
Teddy de olur.
Ah.
elli adet, yok, yüz tane Teddy kucaklaması lazım Rosie.
Ah, tabii ki.
Gıdıkla sarıl.
Bir, iki, üç, dört, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz Rosie.
Gıdıkla sarıl. Gıdıkla sarıl. Gıdıkla sarıl.
Uf.
Ah, kalktım.
Harikasın Rosie.
Ve Teddy.
Evet anne, sen dinlen ve biz hemşire Rosie ile konuşalım.
Ah, bu bence çok iyi bir fikir.
Oh. Anne, iyileşme yok.
Hayır, ne yapsak acaba? Aa,
A, B, C.
hmm. Yardım lazım bize. Kim bize yardım edebilir?
Hmm. Baba.
<gasps> Dikkat dikkat, hemşire baba. Açık sarı alarm, açık sarı alarm. Tamam.
Üzgünüm Caillou ama baba çalışıyor.
Ama bizim sana ihtiyacımız var.
Ve anne.
Ve anne, tamam.
<laughs> Hemşire baba hemen geliyor.
Ha!
Ha? Nasıl?
Aha.
Aa.
Mhm. Hmm. Mhm. Tahmin etmiştim.
Nedir durum baba?
Annenizin hastalığı ciddi bir sümkürenzi.
Oo.
Bize bayağı mendil gerekecek. Bol bol, fazla fazla mendil.
Oo.
Oh, tamam. Peki. Sağ olun. Bu yeterli.
<laughs>
Aa, bugün bana çok yardımcı oldunuz. Üzgünüm fuara gidemediğimiz için. Ama siz...
Aa evet fuar. Doktorculuk çok eğlenceliydi. Fuarı unuttuk. Olsun.
Hadi annemiz biraz dinlensin artık.
Peki son bir ilaç daha.
Hmm.
Hı?
Bir sevgi sarılması.
Aa.
Yeni bir hastamız oluyor gibi Rosie.